Sayın yolcularımız, uçağımız iniş için alçalmaya başlamıştır. Lütfen yerlerinize oturup kemerlerinizi bağlayın.
Hey sen, kaçma! Eyvah! Heh, yakaladım.
Sizlere bir sorum var çocuklar. Söyleyin bakalım, yarın ayın kaçı?
yirmi üç Nisan öğretmenim.
Peki, yirmi üç Nisan neden önemlidir?
Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk kez yirmi üç Nisan'da açılmıştır öğretmenim.
Aferin Zeki. Şunu da bilin bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması neden bu kadar önemlidir?
Çünkü meclis demek demokrasi demektir öğretmenim.
Çok güzel. Ah, bu önemli günü hepinizin bilmesi beni çok sevindirdi çocuklar. Sizlere son bir sorum var. yirmi üç Nisan günü hangi milli bayramı kutlarız bilin bakalım.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bayramı.
Aferin. Bu sorumu da bildiniz. yirmi üç Nisan'ın amaçlarından biri de yalnızca ülkemizdeki değil, bütün dünyadaki çocukların bir araya gelip dostluklar kurmasıdır. Şimdi sizin gibi akıllı çocuklara bir sürprizim var. Bu sene müdür beyle birlikte dünya çocukları arasındaki dostluğu arttırmak amacıyla bir plan yaptık. Japonya'daki Kyoto İlköğretim Okulu'ndan bir arkadaşınız bir hafta boyunca misafirimiz olacak.
Yaşasın! Misafirimiz ne zaman gelecek öğretmenim?
Eli kulağında. Neredeyse gelir.
Aa!
Günaydın çocuklar. Misafirimiz Takashi'ye bir hoş geldin deyin bakalım.
Hoş,
hoş geldin Takashi.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Bildiğiniz gibi Takashi bir hafta boyunca misafirimiz olacak. Şimdi Söyleyin bakalım, Takashi'yi kim evinde misafir etmek ister?
Ben isterim. Takashi bizim evde kalabilir müdür bey.
Saçma.
Nedenmiş?
Takashi'nin buraya gelme sebebi bizim kültürümüzü tanımak, değil mi?
Evet.
Kültürümüzün en önemli parçası yemeklerimiz olduğuna göre Takashi'ye kültürümüzü en iyi ben tanıtabilirim. Bu yüzden Takashi bizim evde kalmalı. yirmi dört saat kültür. <laughs>
Ama...
Korkarım Dozer haklı Zeki. Türk mutfağını Takashi'ye en iyi o tanıtabilir. Gündüzleri beraber gezeceğiz ne de olsa.
Gezecek miyiz?
Tabii ki gezeceğiz. Takashi'ye şehrimizi gezdireceğiz. Tarihi eserleri, eğlenceli yerleri ziyaret edeceğiz.
Tamamdır. O halde Takashi size emanet. Gündüzleri üçünüze, akşamları Dozer'e. Dozer, dikkat et. Misafirimizi çok şişmanlatma. <laughs>
Teşekkür, ederiz müdür bey.
Teşekkür ederiz
Müdür bey, Dozer'in bu iş için uygun olduğuna emin misiniz? Ben Takashi'yi misafir etmesi için sınıf başkanımızı önerecektim.
Merak etmeyin Enna Hanım. Zeki, Sima ve Dozer ev sahipliği görevini en iyi şekilde yerine getireceklerdir.
Öyle olsun müdür bey. Dozer, umarım misafirimizi üzecek bir şey yapmazsın. Yoksa elimden çekeceğin var demektir.
A- a- anlaşıldı öğretmenim.
Şah. <laughs>
Aa, vezirim gitti.
Bu oyun böyle oynanır işte. Acımasızca. <laughs>
Alo.
Patron.
Kim arıyor?
Patron için yurt dışından bir bilgisayar çipi getirdim.
Çip mi? Bilgisayara ihtiyacımız yok bizim.
<laughs> Aldım kaleyi.
He? Çabuk geri al o hamleyi.
Neden? Ne güzel kaleyi yedim.
Görmemiştim de o yüzden.
Ama...
Geri al dedim.
Peki peki.
Sıska! Kimdi arayan?
Bilgisayar satıcısı. Çip mi getirmiş neymiş?
Ne? Çip mi? Kaç gündür o telefonu bekliyorum ben.
Ne?
Patron kaç gündür o telefonu bekliyor. Niye adamın suratına kapatıyorsun?
Ben bilmiyordum. Hem sen nereden biliyorsun?
Alo?
Alo, patron.
Evet, benim.
Sizin için son teknoloji ürünü çok değerli bir çip getirdim.
<laughs> Ben de seni bekliyordum. Çip nerede?
Çipi çaldığımı fark edince peşime düştüler. Ben de çipi oyuncak bir arabanın içinde bir Japon çocuğun çantasına koydum. Çocuk şu an Uzkent İlköğretim Okulu'nun öğrencileriyle birlikte.
Ne yaptın? Seni gidi beceriksiz. Bir işi kendin yapmazsan böyle olur işte. Tamam. Sen ortadan kaybol. Bundan sonrasını ben halledeceğim. Şişko! Sıska! Gelin buraya.
Emret patron.
Emret patron.
<laughs> Hemen yola çıkın. Küçük bir çocuktan oyuncağını çalacaksınız. <laughs>
Aa, Uzkent öğrencileri. Sizin ne işiniz var burada?
Ha, Can Can İlköğretim öğrencileri. Yarışmalardan beri görüşmemiştik.
yirmi üç Nisan için Japonya'dan bir misafirimiz var. Takashi.
Merhaba.
Takashi'ye şehri gezdiriyoruz.
Bizim misafirimiz Amerikalı, Ginger. Biz sarayı çoktan gezdik. Şimdi göl kıyısına çay içmeye gidiyoruz. Siz gezintiye bu kadar geç başladığınıza göre herhalde göl kıyısına gelemezsiniz.
Niye gelmeyelim? Saat daha erken.
Misafirinizi kendin gibi koşturmak istiyorsun herhalde Zeki.
Ee, şey...
Neyse biz sizi tutmayalım. Yoksa siz geziye başlayamadan gece olacak.
Yarışlarda yaptıkları hileler yetmedi. Şimdi de misafirimizin yanında bizimle alay ediyorlar.
Belli ki bunlar yirmi üç Nisan'ın önemini anlayamamış.
Hmm, boş verin çocuklar. Hadi saraya girelim. Güzel bir gün bizi bekliyor.
Ha, işte geldik.
Vay canına, ne kadar güzel bir yer burası.
Burası eskiden devletin başkanı olan padişahın sarayı. Buradaki her eşyanın, her süslemenin bize tarihimizi anlatan bir hikayesi var. Bu sarayın güzelliklerine baktıkça atalarımızın yendikleri zorlukları, kurdukları medeniyeti hatırlıyor, hem onlarla gurur duyuyor, hem de daha iyi işler yapmak için içimizde bir güç hissediyoruz.
Öğretmenim, konuşmanız bittiyse sarayı gezebilir miyiz?
<laughs> Boşuna uğraşma. Bugün beni sen bile kızdıramazsın Zeki. <laughs>
Nasılsın Takashi? Beğendin mi dondurmayı?
Çok beğendim. Japonya'da dondurma daha farklı.
Japonya'yı çok merak ediyorum Takashi. Anlatsana, yaşadığın yer buraya benziyor mu?
Benim evim okyanusun kenarında. Okyanus bu göl gibi küçük ve sevimli değildir. Baktığınız zaman karşı kıyıyı göremezsiniz. Dalgalar da çok büyüktür. Yine de balıkçı teknelerimiz her gün birçok balık yakalarlar. Japonya'da en çok balık ve pilav yeriz.
Üf, balık pilav deyince karnım acıktı. Şu gezimiz bitsin, eve gidince sana güzel bir ziyafet çekeceğim Takashi.
Ay geldiniz demek. Bizi mi takip ediyorsunuz yoksa?
Niye takip edecekmişiz? Biz de sizin gibi şehri geziyoruz.
Aman iyi, gezin bakalım. Biz buradan çok sıkıldık. Alışveriş yapmaya gidiyoruz. Nerede olduğumuzu söyleyeyim de çok aramayın sonra.
Güle güle, size iyi eğlenceler.
İşte oradalar. Şişko, şu Japon çocuğu görüyor musun?
Evet.
İşte oyuncak araba o çocukta.
Çocuğun arabasını niye çalıyoruz anlamadım. Ya yazık değil mi?
Hani çiple ilgili her şeyi biliyordun sen.
Çiple arabanın ne alakası var ki?
Çip arabanın içinde. Şimdi sessiz ol da çocuklar bizi fark etmeden şu çantayı çalalım.
Hani arabayı çalacaktık? Çanta nereden çıktı?
Patronu dinlemedin galiba. Araba o çantanın içinde.
Ben yine de çalmak istemiyorum.
Tamam. Sen git arabayı getir. Ben çantayı kapıp arabaya atlayacağım. Sen de hemen gazlarsın.
Peki tamam.
Hey, çantam!
Çantayı çalıyor, yakalayın!
Aldım. Şişko, neredesin?
Geldim, bu buradayım.
Çantamı aldılar.
Böyle olacağı belliydi. Misafirinizin çantasını bile koruyamadınız.
Siz de buradaydınız. Madem öyle siz korusaydınız.
Üzülme Takashi. Çantanı mutlaka geri alacağız.
Ah, eminim alırsınız.
Siz neden alışveriş yapmaya gitmiyorsunuz?
Kalmaya çok meraklı değiliz zaten. Hadi çocuklar gidelim.
Hırsızlar Şişko'yla Sıska'ydı. Acaba neyin peşindeler? E, Takashi, çantanın içinde neler vardı?
Yalnızca kitaplarım ve elbiselerim vardı.
İyice düşün. Başka bir şey yok muydu?
Bir dakika. Şimdi hatırladım. Bir de oyuncak araba vardı. Ama araba çantama nasıl girdi bilmiyorum. Japonya'dayken yoktu.
İşte cevap bu olmalı. Biri arabayı çantana koydu. Şişko'yla Sıska da arabanın peşindeydi. Keşke oyuncak arabanın ne özelliği var öğrenebilseydik.
Ama Çanta gittiğine göre artık öğrenemeyiz.
<laughs> Çanta gitti ama araba gitmedi. Bizimle gelemeyince üzülmesin diye arabayı sınıf başkanına hediye etmiştim.
Ha?
<laughs>
<laughs> Aferin. İyi iş çıkardınız. Getirin bakalım şu çantayı.
İşte burada patron.
Patron, bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Çip ne işe yarar?
Ne bileyim çip ne işe yarar? Elinin körüne yarar.
Ya ne işe yaradığını bilmediğimiz şeyi niye çalıyoruz peki?
Ne işe yaradığını bilenler çok para veriyorlar da ondan çalıyoruz. Şimdi ben size bir soru soracağım. Seninki kadar zor bir soru değil Şişko. Ama bilemezseniz elimden çekeceğiniz var demektir.
Ne oldu patron?
İyi dinleyin. Soruyorum. Çip nerede?
Oyuncak arabanın içinde.
Peki oyuncak araba nerede?
E, çantanın içinde değil mi patron?
Değil tabii. Yanlış çanta çalmışsınız.
A- ama ama doğru çanta olduğuna eminim patron. Bak patron, bu kitap Japonca. Demek ki doğru çantayı almışız.
Hmm. Çanta doğru çantaysa... Hmm. Demek ki çocuk arabayı çantadan çıkartmış. Nereye koyduğunu öğrenmemiz lazım. Şişko! Sıska! Beni dinleyin.
Evet, evet patron.
Hemen şu Japon çocuğun peşine düşün. Anlatacaklarımı iyi dinleyin. Sakın sizi kandırmasınlar. O oyuncak arabayı da almadan gelmeyin sakın. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz patron.
<laughs>
İşte patronun peşinde olduğu oyuncak araba bu Dilara.
<laughs> Bu oyuncağın özelliği nedir bilmemiz lazım. Ee, bir baksan belki de anlayabilirsin Dilara.
Bana normal bir oyuncak araba gibi göründü arkadaşlar. Patron peşinde olduğuna göre bu arabanın mutlaka bir özelliği olmalı. Evet ama...
Aa!
İşte! Patronun peşinde olduğu şey bu olmalı.
Peki ama nedir bu?
Bu yirminci yüzyılın en önemli icadı arkadaşlar.
Öyle mi? Nedir peki?
Bu bir çip.
Çip mi?
Çip mi?
<laughs> Evet, çip.
Peki ne işe yarar bu çip?
Çip esas adıyla işlemci. Bilgisayarların en önemli parçasıdır arkadaşlar. Bilgisayarlar müzik dinlemek gibi en basit işleri bile birçok karmaşık hesap yaparak gerçekleştirirler.
Bilgisayarlarda yapılan işler arttıkça işlem sayısı da artar ve zorlaşır. İşte bilgisayarlarımızın bu karmaşık hesapları yapmasını sağlayan bu çiplerdir. Çip her bilgisayarda var değil mi? <laughs> Evet. O zaman neden patron özellikle bu çipin peşine düştü? Bu yeni icat edilen gelişmiş bir çip olmalı. Bu çipi bilgisayarlarında kullanan şirket çok para kazanacak demektir. Patron da çipi icat eden şirketten çalıp başka bir şirkete satmak istiyor.
Bu çipi Japonya'daki gerçek sahiplerine geri vermeliyiz.
Ve Takashi'nin çantasını patrondan geri almalıyız.
E, evet. Enine Hanım çantayı kaybettiğimizi duyarsa yandım demektir.
Peki nasıl yapacağız?
Çok kolay. Çip bizde olduğuna göre patron bizi arıyordur. Tek yapmamız gereken çıkıp turistik yerlerde dolaşmaya devam etmek.
Hadi gidelim.
Hadi, gidelim.
Buraya geleceklerini nereden biliyorsun?
Burası Uzkent'in en turistik yeri. Japon çocuğu gezdirmek için mutlaka gelirler. Gözünü dört aç şişko. Her an gelebilirler.
Şişko ile Sıska'nın buraya geleceğinden emin misiniz?
Burası Uzkent'in en önemli turistik yerlerinden biri. Bizi mutlaka burada arıyorlardır.
Ne güzel bir yer böyle.
Burası büyük cami. Camiler Müslümanların bir araya gelerek ibadet ettikleri yerlerdir.
İşte oradalar.
İşte oradalar.
Bakın, Takashi'nin çantası Şişko'nun elinde.
Bak Sıska, oyuncak araba şu çocuğun elinde.
Çantayı bize verin.
Biz çantayı istemiyoruz. Arabayı verin, biz de çantayı verelim.
Önce çantayı verin.
Önce arabayı verin.
Çantayla arabayı aynı anda değiştirelim, ne dersiniz?
<laughs> Bizi kandıramazsın. Bizim çantaya ihtiyacımız yok. Yalnızca arabayı istiyoruz. Japon çocuk arabayı getirsin, biz de çantayı ona verelim.
Tamam, geliyorum.
Olmaz Takashi, ben gideyim.
Lütfen, benim gitmeme izin ver. Çipi ülkeme geri götürmek istiyorum.
Tamam ama dikkatli ol Takashi.
Şişko, çocuğu yakala.
Yakaladım.
Bırak! Bırak dedim.
Ne yapıyorsunuz? Arabayı size verdik ya.
Size söylemiştim. Bizi kandıramazsınız. Şimdi hemen çipi verin, biz de çocuğu serbest bırakalım.
Ne yapacağız?
Takashi'yi hemen bırakın.
Sakın yaklaşma. Arkadaşın elimizde. Yoksa karışmam. <laughs>
Hemen bir plan kurmamız lazım.
Çipi vermekten başka çaremiz yok arkadaşlar.
Olamaz.
Of, haklısın Dilara.
Hey sen! Tekerlekli sandalyedeki. Çipi hemen buraya getir.
Hayır.
Tamam, getiriyorum.
<laughs> Şimdi uzaklaş bakalım.
Ama çipi alınca Takashi'yi bırakacaktınız.
Sana geri çekil dedim. Çabuk kalk üzerimden. Kaçıyorlar.
İyi misin Takashi?
<laughs> Çok iyiyim. Çantayı da çipi de aldım.
Ah, ucuz atlattık.
Dozer! Duyduklarım doğru mu?
<laughs> Ne duydunuz öğretmenim?
Önce misafirimizin çantası çalınmış. Sonra da bir takım hırsızlar tarafından tehdit edilmiş. Bütün bunlar olurken siz neredeydiniz acaba?
Ee, şey, biz e, şeydeydik. E...
Tebrik ederim çocuklar. Harika bir iş başarmışsınız.
Ne oluyor müdür bey?
Gazeteye bakın Enine Hanım. Shinzo Takashi çalınan değerli çipi sahiplerine iade etti. Türkiye'de çok güzel vakit geçirdiğini söyleyen Takashi, Uzkent Lisesi öğretmeni Enine Hanım'a ve arkadaşları Sima, Dozer, Dilara ve Zeki'ye teşekkür etti.
Ne?
Ünlü oldunuz Enine Hanım.
Öyle mi? Hmm.
Sizi gidi beceriksizler! Kaçmayın! Sizi bir elime geçirirsem kaçmayın diyorum! Heh!
Yapma patron.
Hı?
Na-
Hı?